Silahlı saldırı tehlikesi ve serseri kurşuna karşı yeni bir korunma yöntemi geliştirildi. Kurşun geçirmeyen perde özellikle iş adamı ve avukatlardan büyük ilgi görüyor.
Bu perde kurşun geçirmiyor. Özellikle düğün ve maç kutlamalarında birçok kişinin canını yakan serseri kurşunlara karşı bir balistik firması koruyucu perde geliştirdi.
Perdenin özelliği nedir?
Bu perdenin içinde tamamen tekstil malzemeler var. Metal olan hiçbir şey yok kullandığımız malzeme. Dışı zaten normal perde kumaşı bildiğiniz gibi. İçine özel tekstil malzemesiyle kaplıyoruz. Perde görünümünde monte ediyoruz.
Müşterilerin istekleri doğrultusunda her renkten üretilen güvenlik perdesine şimdiden ilgi büyük.
Kim bunları kullanıyor, bu perdeleri?
Bunları daha çok iş adamları, avukatlar ve siyasiler kullanıyor. Son günlerde de ligler başlayacağı için tedirgin olan insanlar da var maçlardan dolayı.
Metal kullanılmayan perde özellikle tabanca mermilerine karşı tam koruma sağlıyor.
Perdeye birçok kez ateş edildi. Kurşun geçmedi. Halil Bey tekrar ateş edilecek. Bakalım sonuç ne olacak? Şimdi de perdenin arkasındayız. Gözüktüğü gibi kurşun izi yok.
Güvenlik perdesinin fiyatı ise normal perdeden bir hayli pahalı.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı ortalama 1000 euro civarında metrekaresi.